Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan Katma Değer Vergisi Uygulama Genel Tebliği on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayımlandı. Buna göre vergi alacağının emniyet altına alınması, devletin vergi alacağını biraz daha kontrol ve tahsil etmesi amacıyla kısmi tevkifat uygulamasında değişikliğe gidildi. Değişiklikle katma değer vergisindeki kısmi tevkifat uygulamasının kapsamı genişletildi. Bilindiği üzere daha önce servis hizmetleri, taşımacılık, güvenlik ve temizlik hizmetleri, yapım işleri yani inşaat, taahhüt işleri gibi sektörler tevkifat kapsamındaydı. Karayoluyla yük taşımacılığı ile reklam hizmetleri de kısmi tevkifat uygulanacak hizmetler arasına dahil edildi. Ayrıca sigorta ve reasürans şirketleri, sendikalar ve üst kuruluşları, vakıf üniversiteleri ve mobil elektronik haberleşme işletmecileri kısmi tevkifat uygulamasına dahil edildi. Bununla birlikte bazı mal ve hizmetlerde daha önce uygulanan tevkifat oranları yükseltildi. Örneğin yapım işleri ve bu işlerle birlikte ifa edilen mühendislik, mimarlık, etüt, proje hizmetleri, makine, teçhizat, demirbaş alım satımlarında tevkifat oranları yükseltildi. Ayrıca taşıtlara ait bakım, onarım hizmetleri, temizlik ve çevre, bahçe bakım işleri ile baskı ve basım hizmetleri tevkifat oranı yükseltilen kalemler arasında yer alıyor. Bu arada Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü'ne yapılan teslimlerde su, elektrik, doğalgaz, ısıtma ve soğutma gibi enerji kullanımları hariç diğer teslimlerde iki bölü on oranında K D V tevkifatı uygulanacaktır. Son olarak da önemli olan şu hususu söyleyelim. İade taleplerinin yerine getirilmesinde alıcı tarafından iki nolu katma değer vergisi beyannamesiyle beyan edilen ve tahakkuk ettirilen K D V'nin ödenmiş olması şartı daha önce aranmazken yapılan düzenleme ile bu zorunlu hale getirildi. Yani beyan edilmesi yeterli olmayacak, beyan edilmesiyle birlikte varsa ödenecek K D V'si bunun en geç iade işlemi aşamasında ödenmiş olması gerekecek. Düzenleme bir Mart itibariyle yürürlüğe girdi. Herkese sevgi ve umut dolu günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.